Merhaba. Çökük halimle açtım ama iftar açıyorlar. Ben Emes'im. Ne çorbası var? Ay ne menümüz ileride anlat.
Ezogelin çorbamız var.
Hı hı.
Ama yarısı boş.
<laughs>
Bulgur pilav var çakma.
Çakma.
Bir de türlü var.
Türlü.
Ha, bir de bu var. Aynen.
Bir de hurma getirdik.
Evet.
Yasemin getirdi. Merhaba Yasemin.
Merhaba.
Merhaba Melek.
Merhaba.
Bu kadar. Benim iftarım da bu. Anne görürsen bunu unut. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Şimdi bizim bulduğumuz dondurmaya bakın. Hemen buluyoruz. Her şeyi hemen buluyoruz.
Her şeyi anında buluyoruz. Neden burası küçük ya?
<laughs> Evet.
Çünkü bitmiyor.
Şimdi bunu yiyeceğiz.
Evet.
Tadına bakacağız. İlayda açacak.
Al abla.
Çıksana.
Çıksana.
Birlikte ısıralım.
Dur. Evet arkadaş, çukul böyle.
<laughs>
Yamuk. Hazır mısın?
Bismillahirrahmanirrahim.
Toplarını göster.
Hmm.
Bende yok daha. Hayvan gibi ısırdığı için şeye benziyor tadı. Çikolata parçacıklarına. Hamurlu.
Karamelli.
Hı.
Hı hı. Topların tadı çok güzel. Mük. Bir şeyi daha denedik. Bir Burcu yaprak sarmasını deneyemedik. Beğendin mi?
Güzel.
Kapatıyorum.
Bye.
Bye. <laughs> Oha, başardım.
Evet arkadaşlar, bugün MS Beyza spor yapıyor.
Yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Yapamıyor.
Söyle de yapmaya devam edeyim.
<laughs>
Ha.
Marsupilami.
<laughs> Burnun çok güzel görünüyor biliyor musun? Merhaba arkadaşlar. Yürüyemedim bir.
Vlog mu?
Neredesiniz?
Vlog mu? Vlog mu?
Evet. Merhaba.
Yüzümü yaktım, çek.
Ben yaktırdım.
Kalp gibi, kalp gibi olmuş.
Evet.
İşaret. <laughs>
Ya market vlog.
Markete <laughs> gidiyoruz.
Çakmağı söndürdüm böyle, biliyor musunuz? Bunun yüzünden.
Ben ne bileyim senin böyle yapacağını.
<laughs> Ben ne bileyim, çakmak sönmüyor ama insan uyarır der, çakmak sönmüyor.
<laughs> Ne?
Löp diyor, suratını yapıştırdım.
Evet. Sonra ben onu.
Yüzümü göreceğim diye çok korkuyorum.
Evet ben de. Silverdin verdim.
Evet sürdüm, sonra kantaron yağı sürdüm.
Evet.
Saçım başım çok kötü. Çek eşofmanımı çek. Bu ne? Bu ne? <laughs>
Kombinlerimiz şaka mı?
İğrenç.
<laughs> İğrenç.
Sizin güzel amına koyayım.
Saç.
Eşofman işte.
Haşofman.
Haşofman.
Şimdi biz şey almaya gidiyoruz. Şey. Sonra da dondurma belki. Bu kadar.
Belki değil, yiyeceğiz.
Arkadaşlar boş işlerde kızlar.
Sus ya.
Boş işlerde bizim gibi olun arkadaşlar.
<laughs>
Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün sushi deniyoruz ama Beyza denemiyor.
Çünkü Beyza cins. <laughs> Asıl cins olan biziz. Kanka.
Nereden açılıyor? Aa, dur dur açtım.
Tamam.
Kutu açılımı.
Evet. Çek.
Wasabi atabilir miyim direkt?
Hayır.
Wasabi, Recep İvedik gibi.
Yiyecek misin?
Ya yeme wasabi, salak saçma konuşma ya.
Sen yiyecek misin?
Wasabi. No.
O zaman atalım değil. Niye hayır diyorsun?
Ha, ben içine atalım anladım.
Eee. Kokusuna bakın ama.
Hayır.
Bakın arkadaşlar.
Aa, çok seksi kırıldı. <laughs>
Yankılı oldu.
Çok yankılı.
Evet, fazla yankı yaptım.
Aa, sikerim ben.
Geçen ben bir gülmüşüm, bu korktu. <laughs>
Altıma sıçtım, altıma.
Evet.
Kanka korkuyorum. Ben önce küçüklerden yemek istiyorum.
Vereyim mi acaba?
Ben alırım ağzıma. <laughs> Önce sen.
Hangisi? Hangisini alsam ki?
Sen biliyorsun.
Salatalık.
Diğerleri neydi ki?
Diğerleri. Üstünde yazıyor.
Pilav, pirinç, şeker.
Anneanne düşme.
Çok tuzlu. Ne yapıyorsun salak? Çıkar onu.
Aldım
California roll, balık eti.
<laughs> Ben bunu kullanamam ki.
Balık eti, buğday, yumurta, kanola yağı.
Sus. Yedikten sonra lütfen <laughs> sus.
<laughs> Tamam tamam.
Yalvarırım sus.
Makiler.
Ben salatalık olanı seviyorum, bu güzel. O havuçlu. Şu közlü biberli.
Havuçları.
Havuçlu olanda hiç et yok. Yosun var.
Yosun dışındaki işte.
Hanifi git. İnşallah o videonun sesi kaydedilmiştir Hanifi ararken.
Hanifi arama.
Hanifi arama beni. Vlog çekiyorum.
Güzel. Şunu.
Bu güzel. Ay sonra
Ha tamam.
O ne? Bu ne?
bunlar. Somon.
Bu somonda da.
Çiğ somon.
Çiğ somon.
Hı hı. Bunların hepsi çiğ.
Gerçekten. Biz bu kadar zengin değiliz.
Pembe. Bu da yengeç değil mi?
Bu kadar zengin değiliz.
Evet.
Böyle beslenemeyiz.
Millet ızgara şey yer.
Bunlar çiğ çiğ yiyor.
Hangisini yesem ki?
Hindistan'da kaçkınlar.
Bunları yerim.
<laughs>
Tuza yapma ya. Çok kötü onun tadı.
Yo, ben sevdim. Ama ben bunu tutamıyorum gene ya.
Ben vereyim mi sana?
Başardın.
Başaramadım.
Başaracak.
Başardım.
Başarabilmedim benim kadar sevmeyi, uğruna can vermeyi, biraz sevmeyi öğren.
Sevmeyi, uğruna can ver. Aa, bunlar çok parçalanıyor.
<laughs> Şimdi gene eleyecek. İki oldu.
Bak amcaya bakın, amcaya bakın, hemen amcaya bakın.
Evet, şimdi yere evleneceğim.
Bakış attı ve gitti. Bir bakış attın, kalbimi yaktın.
Hayır. Meraklı. Bu çok rahat yiyor ya. Daha önce yedin değil mi? Orası yalan söylüyorsun bize.
Sadece salatalıklı yedim.
Yedik ya.
Yedik mi?
Ha, o zaman da yemedin mi sen salatalıklı?
Sadece salatalık yedim.
Bu çok büyük. Ben bunu sıksam böyle tutamam.
Eline al amına, elim ile.
Şuraya koy. Elini al ya.
Elim ile dayı, elim ile.
Bunun çiğ balık var mı?
Var.
Bunun içinde sadece sebzeler var.
Dışı somon. Ay somon demişim. Ne?
Sus. Evet yiyorsun.
Yosun. Yosun. O benim denize ayağıma değsin, ben çığlık atarım. O deniz tsunami yaratırım çığlığımla.
O sırada yiyenmiş. Oha bu çok güzel.
Benim yüzüm niye bu kadar zayıf gözüküyor?
Çünkü zayıfsın.
Zayıf değil.
Bu çok güzel.
Makyajın çok pürüzsüz olmuş.
Bakayım.
Yüzümde kapatıcı yok.
Evet çok güzel.
Sadece allık ve rimel var. Bir de ruj var.
Harbi mi? O zaman artık kapatıcı sürme.
Buna bayıldım.
Ben salatalıklı çok seviyorum.
Sana bayım.
Dur.
Hadi şu somonu yiyin.
Şu. Dur.
Kanka bu da bu neydi?
Yengeç.
Yengeç.
Çiğ mi?
Ben onu yemiştim, o güzel. O güzel.
O güzel.
Ben onu yemiştim.
Çiğ yengeç mi? Önce sen.
Kız o güzel, tadı gelmiyor. Bak ben bile yediysem yani.
Olsun önce o.
Sosa batır ye.
Ne?
Tek atacağım.
Tek at.
Diğer türlü yiyemem.
Kusma ha. Ananı sikerim.
Suyum cidden buraya kusun.
Sansürlü. Sansürlü.
Biple.
<laughs>
Al sana diyet. <laughs>
Al sana diyet. Hadi ya.
Al sana bok.
O ellerinizi yıkamadan bana dokunmayın.
<laughs> Ya.
<laughs> Ya dokunma bana. Dokunma sana.
Temiz.
Bunu ne yiyor? Bu temiz.
Tamam. Yorumla hemen. Hemen yorumla.
Ben midesi miyim?
Evet.
Çok güzel.
Güzel, o güzel. Diğerleri kötü.
Ama şey
Çok güzel arkadaşlar.
bir şey çıt etti ağzıma. Çıt dedi böyle.
Ha, dışındaki şeyler. Yuvarlaklar.
Neydi o?
En son söyleyeceğim.
Neydi o?
Domuz eti.
<laughs>
<laughs>
En son söyleyeceğim. Videoyu kapatırken.
Bak beni korkutma. <laughs> Lütfen beni korkutma. Çıt etti ağzımda hissettim bak.
Hadi al onu. Sen somon istiyorsun.
Bu çok korkutucu ama. Ye.
Asıl sushi budur.
Ezan okunuyor. Hayırlı iftarlar. Allah kabul etsin.
Hayırlı
<laughs>
Amin.
Amin. Ben somon zaten seviyorum.
Çiğ somon seviyor musun? Hepsini kız çok rahat yedi amına koyayım.
Ben oğlum o kadar rahat yok ki.
<laughs>
Kanka çiğ balık değil mi?
Somon bu arada bizde de aşırı güzel oluyor.
Et yiyorsun işte.
Kokmuyor. Çiğ balık yiyoruz.
Migros'tan mı aldınız? Allah sizi kahretmesin.
Çakmağın var mı?
Yeni aldım. Enteresan bir şey.
Yorumlayın hadi.
Elim şey. Evet.
<laughs> Videoyu çekiyor.
Arkadaşlar güzel. Ve şu an Şevval'e itiraf ediyorum.
Allah seni kahretsin.
Bekle.
<laughs>
Şevval. O ağzında patlayan şeyler var ya.
Videonuzu bozayım mı?
Bir şey olmaz.
Daha ezan okunmadı.
Onlar balık yumurtası.
Allah.
Dur itiraf ettim.
Ne varmış?
Ağzında patlayan şey var ya, o balık yumurtası arkadaşlar.
Ben sperm mi yedim? <laughs> Bir şey diyeceğim, o sperm miydi?
Sperm değil. Normal bildiğin balığın doğurduğu yumurta.
Sağ ol. İnşallah.
O sen balığın yavrusunu yemeye utanmıyor musun?
Arıyorlar Şevval.
Allah seni kahretsin. Ağzıma çıt etti çıt.
Üstelik daha doğmamış bile. Daha çıkmamış oradan.
Sperm yedim.
Balıkçıları, bebek balıkları
Kanka
Döl yedim döl.
yedi.
döl yemedin salak.
Bebek balıkları yedi.
Efendim.
Döl yedim diyor.
Döl yedim diyor.
Çakmanla da verelim.
Yine bir büyüklük bende kaldı. Ah kadehler.
Ah ellerim titriyor. Of bir ateş basıyor.
Playback yapıyorum.
Dokunmakla geçmiyor. Ah öyle sev ki beni. Kanka benim şarkımdan bulacaksın. Sen devam etmeyeceksin.
Sen de söyleyesim geliyor. Neyse.
Kalbim tekliyor ah gel hasta gibiyim.
Devam edin, playback'ime devam edin.
Sen de hadi. Ellerimde çiçekler, kapımda sırılsıklam.
Çiçekler kapımda sırılsıklam.
Görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Devam et.
Kız arkadan ben çıkmayayım, ben kapalıyım.
Çıkmıyorsun. Ayarlıyorum ben onu.
Devam et.
<laughs> Arkadaşlar bulanık görünüyor, adam değil.
Aksaray'daki o
Amerika'da <laughs> Gerçekten.
Beyza bizi nasıl görüyor?
Bak sana basınca sen bunu.
İyi ayrıştırabildi ama.
Teknoloji amına koyayım.
İyi ayrıştırabildi bari diyorum. Bulanıkla şeyi.
Gene cebelleştim. Evet.
Zenginlik böyle bir şey ya.
Hayatımız. Kıymetlimiz.
<laughs>
Ne?
Ama uyuyakalmam lazım.
Ben de buyurun.
Diğer türlü uyuyamam. Beni mi çekiyor?
Fark ettim amına koyayım çektiğini.
İkinizi de. Sen niye sürekli İlayda'nın? Arkadaşlar İlayda kusacak. Onu bekliyorum.
Fare gibi duruyor.
<laughs> Yardımcı olacağım. Kaşınma bak.
Saçımı tutacağım.
Saçını tutacağım şimdi.
Ondan sonra işte Şevval çiçek almış.
Sus ya Şevval.
Hanifi aldı.
Kim alabilir? <laughs> Kim alabilir mal?
Dediğimiz çaylak.
Koyu lafanlar gibi. En uzakım.
<laughs>
Arkadaşlar görmüyorsunuz ama belki de var.
Markası mı ne? Beaulis. Beaulis bana sponsor olur musun?
Lütfen.
Lütfen. Bir de Maybelline.
Maybelline.
Benim kullandığım rimel bile Maybelline. Bana fake diyenlere kısaca öyle bir video var.
Maybelline. Selo gibi yapsana. Ha, elini sallıyor böyle.
Bir de böyle yapıyor. <laughs> Kendinden geçiyor, öyle oluyor. Ay.
Sanırım hissederek yapıyor onu.
Uyanmadı daha herhalde. Ya da uyandı artık, arkadaş olduğumuz için beni umursamıyor. Zaten arkadaşız da. Uzak arkadaşız <laughs> artık.
Uzak mesafe arkadaşlar.
Evet. Sefa da aramadı. Ben niye yemiyorum?
Salaksın. Bütün ağız sesim orada.
Çok da umurumuzda. Yarrağımızı yiyin. De bu yumurtayı ben niye alamadım?
Hı?
Alamadım.
Beyza ya.
Hala alamıyorum.
Git başkasını al.
Sabah sabah yumurta yiyin, vitamin.
Beyza çok sever.
Bayağı.
İçine aldın. Alıp geri çıkarttın etini işte. Nasıl yaptın onu?
Fark ettim. <laughs> Ayarlayabiliyorum. Ben bunu aynasız bile yapabiliyorum. O kadar profesyonelim.
Hı hı. Hı hı. Çok severim kullanmayı ama aynası yapamam.
Anasını. Tek elimiz var iki tane. Şuralarda bir yerdeydi.
Şurada.
Islanmasın.
Burada.
Ha ha. Ha ha fakirler. Nasılsınız fakirler?
Sen nereye girdin be yarabbim? Selam.
Aradığım manitayı açtım tele.
Abisi açtı kapadım teli. Label C5 baba delinin biri. Bebeğim sonra gelirim geri. Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of benim kafam felaket.